Merhaba dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Shelter'ımın arka kısmı, üzerindeki kamuflajı yarı yarıya aşağı indirmiş bulunuyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir branda koymayı düşündüm buraya. Beyaz renginden dolayı hiç içime sinmedi açıkçası. Daha sonra aklıma farklı bir çözüm geldi. O da evde daha önceden farklı işler için kullandığım boya. Bu boyayı getirdim ve beyaz kısmın büyük bir alanını boyayacağım. Daha sonra kamuflajı tekrar üstüne koyacağım. Aman. Haydi bakalım nasıl bir şey olacak. Evet. İyi gibi. Bunun üzerine bir katta kahverengi atarsam askeri kamuflajı yakalayacağım gibi. Yeşilimin tonu birazcık çürük yeşil gibi ama idare eder. Yani bitkilerin yeşilinden değil, tam o koyu yeşil değil. Ama olsun, bembeyaz olmasından bir kat daha iyidir. Üzerine tekrar otlarla örttüğüm zaman bir katman daha iyi olacak. Gönül isterdi ki çok zamanım olsun, buraya size grafiti yapayım ama bunun için ne boyam ne de zamanım var. Ancak ben yine sanatımı ve ideolojimi konuşturdum. Buyurun. Buraya da bunu yaptım. Göreceğiniz üzere barış sembolü. Ve evet, yatağı bitireceğim şimdi. Daha sonra kaldığım yerden devam edeceğim. Bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz üzere elimi parçalamış bulunuyorum. Bir şeyleri keserken, yaparken, bu yemek olabilir, odun olabilir. Muhakkak kendinize zarar vereceksiniz. Yani elinize, kolunuza, bacağınıza, herhangi bir yerinize muhakkak zarar vereceksiniz. Ne kadar dikkatli olursanız olun. Her zaman inanılmaz dikkatli olmanız gerektiğini söylerim her konuda. Eşeği sağlam kazığa bağlamak her zaman için daha iyisidir. Her zaman yavaş çalışıp emin adımlarla ilerlemek daha iyidir. Ancak ne kadar dikkatli olursanız olun, bu hiçbir zaman başıma gelmeyecek değil, sadece ne zaman gelecek meselesi. Bir anlık dikkatsizliğinizle bıçak elinizden kayıp herhangi bir yerinize batabilir, kesebilir, yarabilir. Şu anki durum da o ve bir önceki bölümde maalesef gösteremediğim şu reçine işi şu anda çok işimize yarayabilirdi.
Her zaman yanınızda sağlık ekipmanı bulundurmanız gerekiyor bu gibi durumlar için. Öncelikle bunu ıslatarak temizleyeceğim. Evet, yanımda alkol yok. Mikrop kapmadan önce yarayı kapatmam lazım. Bunu reçine ile yapabilirdiniz. Reçinenin hem yaraları kapatıcı, yapıştırıcı özelliğinden dolayı hem de iyileştirici özelliği bulunuyor. Yani bu yara bandından çok daha iyi olacaktı benim için. Ancak yanımda bu gibi durumlar için yara bandı her zaman taşırım. Yarayı kapalı tutması açısından. Ve şimdi gidip kendimi temizleme vakti. Evet, yaram beni durduracak kadar ağır değil. Birazcık dinlendikten sonra tekrar işe koyulabilirim. Çünkü daha yolun başındayım. Yani bugün geldim ve ilk odunu küçük bir ufacık bir dalı keserken oldu bu. Pürüzlerini alıyordum ve testere elime saplandı. Bu gibi durumlarda ne kadar kan kaybederseniz edin panik yapmamanız lazım. Çünkü panik yaparsanız kalbiniz daha hızlı atar. Ve kalbin daha hızlı atması demek daha fazla kan pompalanması demek. Bu da vücudunuzdan daha fazla kanın dışarı çıkması demek ve buna ihtiyacımız yok. Kimsenin olmadığı burada, bu ortamda bile olsam kendi başımın çaresine bakabilmeliyim. Ve bu beni durdurabilecek bir şey değil. Haydi işe devam. Etraf çok kan oldu. Benim için bayağı yorucu bir gün oluyor. Ama yatağı tamamladım. Bunu söyleyebilmek güzel. Birazdan göstereceğim ama önce bakın ne buldum. Hop. Düşmeyi değil. Evet, keçi boynuzu. Ve evet, birazcık döneminden geçmiş. Evet. Ama iş görecektir. Arkada tazeleri de var. Olacaklar büyük ihtimalle. Bilmiyorum olacaklar mı ya da mevsimini bilmiyorum keçi boynuzunu. Bilen varsa yazarsa sevinirim. Onun dışında başka şeyler de buldum. Hemen gidip gösterelim. Evet, sık sık keşif yapıyorum bulunduğum bölgede. Ve eğer bu esnada çubuk bulundurmazsanız işler yaş. Neden? Çünkü karşınıza atıyorum bir yılan çıkabilir. Yılanlar normalde Saldırgan hayvanlar değillerdir. Tam tersine pasif, daha çok çekingen hayvanlardır. Karşınıza bir yılan çıktığı zaman yanınızda bir adet değnek varsa, benimki yanımda değil şu anda ama şuradan yerden alalım bir tane. Evet. Yanınızda değnek varsa yürürken yere vura vura yürürseniz, yani ses yapa yapa yürürseniz her adımda yakınlarda bir yılan var mı anlayabilirsiniz. Yılanlar sese tepki gösterebilen hayvanlar ve bir yılan ortalama olarak boyunun %30'u uzaklığına saldırabilir. Yani Türkiye'deki yılanlar göz önünde bulundurulduğu zaman eğer çok ufak bir ihtimalle bir engerek yılanına denk gelmezseniz yaklaşık size 30 santimetre yakınından saldırma ihtimali olacaktır. Bir yılana o kadar yakın mesafeye gelebilmeniz için onu fark etmemiş olmanız lazımdır. Ama elinizde değnek varsa bu şekilde fark edebilirsiniz. Yılan size saldırmaz normal şartlar altında. Yanından geçip gitmenize izin verir. Çok yakınından bile geçseniz. Ancak bazen durum öyle olmayabilir. Yılanın üstüne basabilirsiniz görmeden. Bu onu agresif hale getirir. O zaman saldırıp sizi ısırabilir. Yılanı gördüğünüz zaman ani hareket yaparsanız ve kaçarsanız, bir anda koşmaya başlarsanız yılan bunu saldırı olarak algılayıp agresif bir şekilde size karşı koyabilir. Bunu da yapmamalısınız. Yılanı eğer görürseniz ve çok yakınınızdaysa tek yapmanız gereken şey olduğunuz yerde kalmak. Hiç kıpırdamadan gayet sakin bir şekilde yavaş yavaş yılan geriye gidecektir. Siz de çok yavaş adımlarla geriye geriye doğru giderseniz yılan size saldırmaz, saldırmaktan çekinir ve kaçınır. Böylelikle uzaklaşabilirsiniz. Bildiğiniz gibi eğer öldürmeniz gereken bir durum varsa herhangi bir sebepten dolayı yemeniz gerekiyor olabilir ya da artık kaçınılmaz bir durumdadır. Yakalamışsınızdır, bırakırsanız size saldıracaktır, öldürmeniz gerekiyor. O zaman başını kesiyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de bildiğim kadarıyla yaklaşık 45-50'ye yakın yılan türü var. Ben Akdeniz bölgesindeyim. Bunların sadece 5'te 1'i, belki daha azı, 10-15 tanesi Akdeniz bölgesinde yaşıyor. Ve bunun da %95'i zehirsiz. Dediğim gibi sadece burada zehirli olarak karşılayabileceğim engerek yılanı var. O da zaten dağlarda 400-500 metreye kadar kayalık bölgelerde. Şöyle <laughs> ki burası çok kayalık değil ama asıl ilerlerde kampın olduğu yerde inanılmaz kayalıklar var ve orada yılan delikleri de gördüm. O bölgede yaşıyorlar diye tahmin ediyorum. Ben onlara bulaşmıyorum. Onların da bana bulaşmamasını umuyorum. Neyse, lafı çok uzattık. Gel gelelim ne bulduğuma. Kızılcık dediğimiz şey Bazı bölgelerde farklı da söylüyorlardı. Ne söylediklerini unuttum. Anadolu'da farklı bir şey diyorlardı buna. Alış mı diyorlardı? Yanlışsam düzeltin. Bu çok faydalı bir bitki arkadaşlar. Aynı zamanda artık meyve olarak geçiyor sanırım. Bunun reçeli, marmeladı falan da yapılıyor. Ve her türlü şifa var bunda abi. İyileştirici özellikleri var. Kalp ritimsizliğiniz varsa ki bende var. Ona birebir gelen bir şey. Onun dışında kaynatıp işte çay gibi içebilirsiniz. Reçelini yapabilirsiniz. Pastasını, kekini yapabilirsiniz. Her şeyini yapabilirsiniz abi. Ben henüz bunları kopartmayacağım çünkü daha çok küçükler. Daha fazla büyürler mi onu da bilmiyorum bu şartlar altında. Bir diğer özelliği bu bitkinin bu dalları var ya, dalları inanılmaz güçlü, yaş, çok fazla suya ihtiyaç duyan bir bitki bu. Ben bunu burada sulayacağım. Bundan bir tane daha var şu karşı tarafta. Göstereyim hatta. Evet, gördüğünüz gibi burada da var. Ben bunları bayağı var hatta. Bakayım. Evet, şuradakiler birazcık daha, bir gıdım daha büyük olsa da bunların ben domates kadar olduğunu bile biliyorum. Görmüştüm. Ağaç dolu yani şu anda. Gördüğünüz gibi. Bunları birazcık sulayıp bakmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak yaza kadar, ne görürüz bilemiyorum. Dediğim gibi dalları çok sağlam. Eğer böyle ok yay falan yapacak olursanız ya da güçlü esnek bir dala ihtiyacınız varsa kızılcık dalı bu işte birebir dostlar. Biz ne için kullanacağız kızılcığı? Dediğim gibi büyüteceğim ve sonrasında ise eğer büyürse ondan güzel güzel reçeller vesaire yapabiliriz. Ben çok reçelci bir insan değilim aslında ama kızılcık reçeli hakikaten yemediyseniz yiyin derim. Kışın bir portakal reçeli ve işte dediğim gibi kızılcık reçeli çok iyi olur. Biz belki okyay yapmayacağız burada ya da bilmiyorum, belki çok ileride kafama eserse girişebilirim yontmaya ama biz farklı bir şey kullanacağız. Bir şey gördüm. Ha yok, bir şey değilmiş. Evet, biz farklı bir şey için kullanacağız kızılcık dalını. O da bow drill yöntemiyle ateş yakmayı göstereceğim size ileriki bölümlerde. Yani daha rahat anlaşılabilmesi için çubukla döndürerek sürtünme yoluyla ateş çıkartmayı göstereceğim. Onun için kızılcık dalını kullanacağız, evet. Yatak bitti gördüğünüz gibi. Aradaki boşluklara bir iki tane şey var. Orada unuttum, gelirken alacaktım. Dal var, onları da koyacağım.
Ve bu iş tamam. Şimdi kamp alanını toparlayacağım. Daha doğrusu şu orta alanı. Bir sonraki sefere buraya güzel bir kamp ateşi yapacağız. Şimdi yine geçici olarak tedbirli bir ateş yakacağım. Daha sonrasında yangın çıkmaya ihtimal vermeyecek, çok daha sağlam ısı alabilecek ve ısıyı shelter'ın içerisine sokabileceğimiz bir sistemle güzel bir kamp ateşi yapacağız. Bu mesafe birazcık uzak ateş için. Birazcık daha yakına gitmesi gerekiyor. Bunu ileriki bölümde yapacağız. Şimdi sadece buraları toplayıp güzel bir ateş yaksam iyi olacak. Ateş alanımı temizledim. Tekrar bir kamp ateşi şekline soktum. İçinde birazcık kazdım ne olur ne olmaz diye. Etrafındaki de yanıcı bu pürleri, mürleri, yaprakları, kozalakları, küçük odun parçalarını açtım şöyle. Sakata gelmek istemeyiz. Şu anda maalesef bow drill yapacak vaktim yok. Hava kararıyor. Bir an önce ateşimi yakmak ve çay yapmak, içmek istiyorum, dinlenmek istiyorum. Daha sonra eve döneceğim. Katmanları göstereceğim. Bunu mangal yakarken de kullanabilirsiniz. Öncelikle bize kav lazım. Yakıtım orada gördüğünüz gibi yığılmış durumda. Odun parçaları. İrili ufaklı. Onları ayırmak lazım boyutu boyutuna. Çünkü ateşe küçükten büyüğe doğru beslemeniz lazım ateşi. Oradan artık seçerek atacağız içine. Öncelikle kav lazım. Kav neden bulabilirim burada? Aa, ne yapacağım falan. Evet, kav direkt olarak elimi yere attığım zaman elime gelen bir şey. Bu bulunduğum yerde. Bu işte çamların pürleri. Evet, bunları böyle birazcık elime alıp, bu kadar değil, daha fazla. <laughs> Evet. Bunları böyle elime alıp böyle ufak bir kuş yuvası şekline getirebilirim. Yuvarlıya yuvarlıya avucumun içinde. Bu iğneler çok çabuk yanıp yok olan yanıcı madde. Yani bu alev aldığı sırada ufak tefek şeylere, nedir adı? Odun parçalarını, ağaç parçalarını tutuşturması lazım. Şu şekilde. Bu kenarda duracak. Daha sonra buradan ufak ufak yaş olmayan, elimdeki yaş, Şöyle ufak ufak dalları daha da ufaltarak, evet, bu şekilde ufaltıyorum gördüğünüz gibi. Aceleniz varsa acele etmeyin. Ateş yakarken acele edilmez. Çünkü azıcık miktarda topladığınız malzemeyi de yakamadan elinizde patlatabilirsiniz. Şimdi malzemelerim hazır. Tek yapmam gereken şey ateşi icat etmek. Şansımıza ateş bulundu. Ateş karanlık çağda bulundu. Yoksa bulunamadı mı lan? Evet, şansımıza ateş karanlık çağda bulundu. Ve günümüze çakmak olarak geldi. Bugün yanımda ateş başlatıcım, fire starter'ım ve bow drill yapmaya vaktim olmadığı için, fire starter'ım da yanımda olmadığı için çakmak kullanacağım. Çünkü bugün buraya gelip ateş yakma gibi bir planım yoktu gelirken. Daha sonra diğer teknikleri de göstereceğim tabii ki. Düzgün bir ateş yeri yaptığımız zaman. Eğer ateşimiz uzun olsun istiyorsak, uzun süreli olsun istiyorsak, ki ben çok uzun süreli istemiyorum. Büyük tahtalar alacağız. Büyük tahta değil, büyük ağaçlar alacağız böyle. Kalın. Tamam mı? Böyle. Bunları en alta dizeceğiz. Evet, bunu en alta koyacağız. Şöyle kamerayı da yakına getireceğim şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi kalın olanları en alta koydum. Bunun üstüne kavumu koyuyorum. Bu alevlendirecek ortalığı. Ve daha sonra ateşim yanar yanmaz burada gördüğünüz bunları yavaş yavaş beslemeye başlayacağım. Ufak ağaç parçalarını. Ne kadar ufaktan başlarsanız o kadar kolay olur. Daha sonra da gördüğünüz gibi birazcık daha büyük. Şöyle. Bunları vereceğim. Sonra birazcık daha kalınlaşacağım. Bunun gibi. Bunun gibi.
Oh, evet. Daha sonra da en üstte bunun gibi kalınları koyabilirim. Bu ateş zaten yandığı süre içerisinde alttakini de yakacak ve alttan beslemeli bir ateş olacak. Daha sağlıklı bir ateş yakmanın farklı yolları da var tabii ki, alttan oksijen alan vesaire gibi. Onları farklı zamanlarda göstereceğim. Şimdilik acil işimiz varken videoda birazcık tamamlansın diye böyle yapıyorum. Bu çakmak da ne yanmaz şimdi ha. En yanmayan çakmak. Evet, birkaç yerden tutuşturdum. Gördüğünüz gibi çok hızlı alev alan ve yanan bir şey. Bunu şimdi hemen şöyle ufak ufak besleyeceğiz abi. Evet. Ateşim gördüğünüz gibi yandı. Çok büyük bir ateş yakmak istemiyorum burayı dolduracak kadar. Çünkü burada çok fazla ateşle işim yok. Sadece su kaynatmak için ateşe ihtiyacım var şu anda. Ateşte yemek pişirmeyeceğim. Sadece su kaynatacağım. Bu ateş olana kadar suyu çıkartalım isterseniz. Şunları da şöyle vereyim. Birazcık daha besleyelim. Gördüğünüz gibi odunlar birazcık yaş. O da 1,5 gün önce yağmur yağdığı için. Allah'tan saklamışım odunları shelter'ın içine. Evet, alttaki kütükler yandığı için bu ateş bayağı bir süre ayakta kalacak ve büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle suyumu kaynatmama yetecek bir ateş yaktım. Eğer benimki gibi elinizde kav olmasaydı, yani bu iğneler olmasaydı, şöyle bir yöntemle kav oluşturabilirdiniz. Herhangi bir çubuğu alıp kuru olması önemli. Şöyle bastıra bastıra bıçağınızla ya da nacağınızla, evet, böyle kav oluşturabilirsiniz. Şöyle göstermem gerekirse burası yanıcıdır. Bunu direkt olarak yakabilirsiniz ya da hepsi de kameranın altına ya da bir yerde biriktirip altına bir şey açarak Bir yerde biriktirip şu şekilde toplayabilirsiniz. Şöyle. Ve sonrasında ise tek yapmanız gereken ateş başlatıcıyla üzerine alev fışkırtmanız ve böylelikle de kav oluşturabilirsiniz. Hadi bakalım kaynatalım. Çok güzel. Şu an baktığım zaman ateşin ısısı tam olarak shelter'a kadar gelmiyor. Bu küçük bir ateş. Belki ondan olabilir. Ama daha önceden dediğim gibi ateşi birazcık daha shelter'a yaklaştırmam gerekiyor. Şurada elimin olduğu yerde hissedebiliyorum. Yani yaklaşık 30 santim, 40 santim şurada başlayacak şekilde getireceğim ateşi yakına ki ateşin ısısı gece içeriye girebilsin diye. Ve aynı zamanda ısı reflektörü yapacağım ki ateşin ısısı o tarafa değil, direkt olarak bu tarafa gelsin diye. Bunları da bir sonraki bölümde yapacağız.
Üste yaptığım platform sayesinde aşağıya giden bir naylon bağlamayı başardım. Artık böyle daha az böcekli, sinekli hem de daha sıcak bir şekilde gece geçirilebilir. Hem de bu naylonun özelliği naylon olduğu için ısıyı içeriye geçiren ancak dışarıya çıkartmayan bir yapıya sahip. Bu ısıyı içeride tutmak için önemli bir sebep. Önemli bir detay. Şimdi çayımı içip kurtlar gelmeden önce gideceğim.